Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist.
Olimpis'le Mutfak Keyfi'ne hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi güzel bir günde sizlerle beraberiz ve yine size güzel bir tarifimiz var. Bakalım bugün ne yapacağız? Hemen Sezgin lafa girsin.
Hemen efendim, şimdi bugün sizlere sevgili seyirciler ızgara külbastı tarifini yapacağız. Efendim gerekli malzemeler 1 kilogram külbastı, 1 adet kuru soğan, 3 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 çorba kaşığı soya sosu. Efendim sosu içinde ne gerekiyor bize? 1 adet kuru soğan, 1 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı soya sosu, tuz, kekik ve kırmızı biber.
Daha önceden hemen bizler tabii ki ısınsın diye olimpistimizi hazırlıyoruz. Su haznesine suyu koyduk. Şu an olimpistimiz hemen ısınıyor zaten. Fakat bu arada şöyle 3 çorba kaşığı kadar zeytinyağı, 1 çorba kaşığı soya sosuyla ben etlerimizi güzelce bir karıştıracağım.
Renklendiriyoruz.
Şimdi kül bastığımızı yaklaşık olarak bir en az 20 dakika kadar buzdolabında. Şimdi sevgili hanımlar, özellikle ve sevgili beyler, özellikle ne diyoruz? Yaz ayları geliyor. Tamam, kışın hani genelde mutfaklar soğuk olur. Hadi onu da boş verin. Tam da böyle balkon kısmıdır ya, etleri hemen oraya koyuveririz. Ama yaz geliyor. Aman diyeyim, sakın ha ne eti ortalıkta bırakın ne de bir şey yapın. Yaptığınız her şeyi hemen buzdolabına kaldırın. Çünkü çok tehlikeli gerçekten, biliyorsunuz gıdalar buzdolabından çıktıktan sonra hemen bakteriler ürüyor. Özellikle dışarılarda tutmuyoruz. Yapmış olduğumuz ısrarla püf noktası, en büyük püf noktası, yaptığımız her şeyi buzdolabında bekletiyoruz ve saklıyoruz. Bundan önceki tariflerimizde de balıklar yaptık. Lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen.
Kesinlikle havalar hani bir ısınıyor bir soğuyor, aman kenarda bekletelim. Hayır, buzdolabında bekletiyoruz. Şimdi yaklaşık bir 20 dakika kadar biz de buzdolabına yerleştireceğiz. Hemen ne yapacağız? Daha sonra getireceğiz ızgaramızda bir güzel pişireceğiz. Şimdi ne yapalım? Sen buzdolabına koyuver. Benim ellerim kirli.
Evet, hemen ben bunları buzdolabına götüreyim şöyle.
Tamam.
Koydum.
15-20 dakika bekliyoruz.
Burada mı bekleyeyim?
<laughs> Buraya gelebilirsin.
Olimpist.
Şimdi Sezgin'cim hemen külbastılarımızı,
Yanmaz tavamızın üzerine yavaş yavaş düzgünce yerleştiriyoruz.
evet.
Olimpist'in bize kazandırdıkları nelerdi sevgili seyirciler? Birçok pişirme cihazının özelliklerini tek bir robotta, Olimpist pişirme robotunda rahatlıkla bulabiliyoruz. Bu da bize pişirme noktasında mutfakta büyük kolaylıklar kazandırıyor.
Şimdi Sezgin, etimiz pişti. Bu arada hemen şu soğan sosumuzu bir yapalım.
Hı hı.
Zeytinyağda soğanları.
Böyle bir karıştıralım.
Evet. Hem aparat olarak da gerçekten çeşit çeşit aparat olduğu için çok rahatlıkla bir yemekte başka aparatları da kullanarak farklı lezzetler elde edebiliyoruz.
Bütün yaptığımız bu işlemlerin tamamını başka bir parçaya ihtiyaç gerek duymadan Olimpist'in parçalarından istifade edebiliyoruz değil mi Ebru?
Evet. Evet. Şimdi koyabiliriz. Biraz da toz kırmızı biber.
Sonra
Kekik.
yine bir karışım.
Evet, şöyle her tarafına bir yayılsın. Tamamdır. Tabağımızın içerisine, servis tabağımızın içerisine soğanları yayacağız. Üzerine de eti koyup servis yapacağız.
Olimpist.
Evet, şimdi pişen etimizi de hemen üzerine koyalım.
Olimpist.
Sezgin olan, evet, şöyle üstüne özellikle işte bir kişi kaç tane yerse o kadar.
Ebru'cum ben eti getirdim buraya.
Ben bu kadar <laughs> yiyeceğim. İzleyenler yarın tekrar güzel bir tarifle sizlerle beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Afiyet olsun.
Hoşça kalın, afiyet olsun.
Olimpist. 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 Olimpist.